Hadi bozalım. Tekrar yapalım anneciğim. Hop. Hadi bakalım. Bunları alalım. Küçük hanımefendi. Evet. Sanki olmadı. Ne dersin bu işe? Al bakalım. Dur bakalım. Hadi al bakalım şunu. Bunu tak bakalım. Onu da alalım. Hadi tak bakalım. Evet. Al bakalım. Evet. Hadi bakalım. Buyurunuz. Hadi bakalım. Küçük hanım. Hop. Evet. Hadi. Hop. Elif İkra'ya alkış. Hadi tak da alkışlayalım. Hı? Elif İkra'ya alkış. Aldın ya. Hı. Oldu muydu? Hadi bir daha yapalım, bozdu onu. Hadi çıkartalım. Hop, tutayım ben sana yardım edeyim. Hadi. Hop. Hoppala. Hadi bunları da çıkartalım. Elif İkra taksın şimdi. Hadi bakalım. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Evet. Al bunu da. Aferin sana. Hadi bravo Elif İkra'ya. Ben sana şunu alttan tutayım, sallanmasın. Kafası burada anneciğim, al. Kitap mı okuyalım? Hadi okuyalım. Evet, biz şimdi Elif İkra ile kitap okuyacağız. Dinlemek ister misin anneciğim? Hadi şarkı söyler gibi okuyalım. Civciv çiki sabah ilk kez duydu, bir sesle uyandı. Evet. Tamam okuyayım ama sen alıyorsun. Ürü diye bir ses duymuş. Acele etmeden yatağından çıktı. Perdeyi aralayıp dışarı baktı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. Hani mö nerede? Evet. Hani civcivler nerede?
Civcivler nerede kızım? Aferin sana. Ortalıkta bir tuhaflık yoktu. Çiftlik gayet sessiz ve sıradan bir güne başlamaya hazırlanıyordu. Çiki tüm gününü bu acayip sesin ne olduğunu anlamaya çalışarak geçirdi. Ürü. Hani Mö nerede? Mö nerede kızım? Elif İkra. Mö nerede anneciğim? Çiftlikte rastladığı arkadaşlarına sordu. Ama bir türlü sesin nereden geldiğini bulamadı. Ürü. Hani Mö nerede? Mö'yü bulmak ister misin? Aferin sana. Evet. Ertesi sabah yine aynı sesle uyandı. Hemen cama koştu. Hani civciv Çiki nerede? Evet, aferin sana. Ürü diye bir ses duydu. Bu kez avlunun üzerinde tüm heybetiyle duran babasını gördü. Çiki büyüyünce babası gibi güçlü bir horoz olacağını hayal etti. Ürü diye öterek bütün çiftliği uyandıracaktı. Ürü, ürü. Civciv neredeymiş Çiki? Horoz mu olacakmış o? Evet annem. Civciv, Çiki ve horoz. Aa, evet. Hadi bay bay. Görüşürüz.